İçine işenmiş yanık yağlı şeyin tepsinin içerisine para atar.
Sen işersen olur.
İşeyeceğim tamam.
Tamam, basit bir ceza. Sen benim arabamın tekerini kestirmiştin.
Basit bir ceza.
Ben de sana basit bir ceza vereceğim.
Tamam. Ben sana harcadım biliyorum.
Ben de sana açacağım.
Söyle.
Mami sana bir tane yanık yağ getirecek.
He.
Bozuk para atacağız.
He.
Dilinden bozuk paraları çıkaracağım.
Dilimle.
He.
Ben hiçbir cezaya itiraz etmem. Etmedim de, bu video da benim videom. Sıkıntı yok. Getirin abi.
Bir lirayı koy kardeş.
Dur bekle, yazı mı tura mı?
Biraz geri şat gel. Ya yazı turayı boş ver. Koy ağzımla alacağım işte. Yazıyla ne işim var ya?
At. At at.
Oo.
Yeter.
Bol. Ya ne yeter?
Kardeş alamam alamam.
Koy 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 koy.
Lan yeter, kulağıma kadar ya.
Koy koy.
Mami masa ıslanıyor. Masa boy oluyor.
Yo yo bir şey olmaz, koy koy, dök dök dök.
Sok kafana lan. Bir lirayı bul.
Eee.
Para nerede lan? Para yok. Püf, yanlışlıkla yağı vakumladım. <laughs>
Parayı da kaybet.
<laughs>
Yere düştü.
Oğlum bu çok zor ya. Alamıyor ki.
Hadi Sefa dal.
Hadi hadi.
Son. Köşede köşeye düştü. Ağzım. Ha yemin et.
At at yere at yere at.
Alkış.
Köy meydanına gidiyoruz. Köyün işlek bir kahvehanesinde veya insanların içinde soyunacaksın. Hava çok sıcak ya deyip yok.
Dal.
Aksırın kalsın.
Ben onu da çıkarmak istiyorum.
Bu ödül oldu.
Dayak yersen.
Yanında siz olacaksınız.
Tamam. Şimdi kahvehaneye geldik ama kimse yok. Mami burada soyunacak. Hava çok sıcak deyip soyunacak insanların içinde. Bakalım insanlar tabii. Kimseye bir şey deme. Burada yok. Karşıya gidelim. Hatta şu adamlar, şu adamların yanına, şu adamların yanına gidelim.
Onlarla birlikte otururken soyunayım mı?
Hiçbir şey deme, tamam mı? Gel.
Malı salayım şöyle bir gözlerinin önünde de gözler görünür.
Merhaba abi.
İçeride adam yok mu?
Yok.
O da açıktı ya.
Arkadaşlar kahvehane kapalıymış. Biraz oturacağız burada.
Gitti gitti.
Biraz video çekip gideceğiz.
Büyük adam ne yapıyorsun büyük adam? İyi misin?
Tam da doğru aslında.
Merhaba dayı, nasıl? Hava iyi sıcak ya. Değil mi?
Hani sıcak yeğenim ya?
Hani sıcak mı?
He?
Rengin gitmiş hani sıcak diyor
Çok sıcak ya.
Nasıl edek rengim gittiyse yeğenim?
da. Dayı sıcak değil mi Allah aşkına?
Sıcak olmaz olur mu ya?
De hani nerede sıcak diyorsun ya?
Ne diyeyim size göre genç adamsınız.
Arada kameraya bak ya.
Vallahi ıh.
Arada kameraya bak kameraya.
Bugünlerde iyi sıcak var ya, bildiğin gibi de.
He.
Sen niye üstünü çıkardın lan?
İyi sıcak. Çok sıcak. Donumu da çıkartırım. Ben utanıcım mı ki ne değil mi? Ayıp. Bak.
Ayıp ayıp, çıkarma.
Ben böyle cezayı
Çıkarılır mı? Ben
Çıkartayım abi.
sevmem.
onu çekiyorum. Lan ne yapıyorsun?
Çınar çınar bir şey olmaz.
Oğlum ayıp lan.
Dayı yaştan baştan utanmıyor.
Hava sıcak sıcak.
Bunun suratına bir tükürsene.
Lan deli misin sen?
Hava sıcak. Şöyle yapayım da ayıp olmasın.
Biz senden akıl almamız lazım. Bunu yaptı.
Yok akıl alma. Akıl sizde dolu gençlerde.
Bunda akıl var mı?
Ben bilmem.
Sen böyle yapar mıydın peki?
Yok ben yapamam öyle.
O zaman bitmiştir. Onda akıl yok.
Bir yerine ilgilendirmez.
Evet tamam dayı, sen sıkma canını. Öğreteceğiz inşallah.
<laughs>
Sen ısınmışsın, seni bir ıslayayım seninle.
İyi olur dayı.
Hadi.
Az bir şey yık.
Burada soyunduğun için yani adamlar tepki gösteriyor.
Al serinle sen, tamam. Ama kaçma ha.
Allah Allah.
Yapma böyle şeyler. Deli misin oğlum?
Çekiyorlar, hem film çekiyorlar bak ha.
Ha.
İyi sanayi.
Ulan.
Serinle lan.
Mami tut.
Telefonu al mı?
Emre.
Al onu al.
E sen dedim ama. Ağır izle ama bak.
Çıkar lan üstünü başını.
Aa dur lan.
Tamam dayı. Tamam dayı yeter.
<laughs>
Hadi kolay gelsin.
Yeter yeter.
Gel gel.
<laughs> Adamlar da ne uğradığını şaşırdı. Tabi de dev balon var ya sörf yaptığımız.
He.
Sen dev balonla sörf yapacaksın.
Ya şu sırtıma bak ya.
İyi misin? Sen... Ya abo! Ver ver telefonu bana ver. Abo! Ama arkadaşlar hak etti mi hak etmedi mi söyleyin bak.
Koy ay. Çok kötü kokuyor harbiden. Bunu suyla harmanlayacağız şimdi. İnşallah benim üstüme dökülmez. Bizimkilerin haberi yok. Şimdi içine biraz da işeyeceğim. Bizimkilerin haberi yok. Biraz da suyla arkadaşlar harmanlıyoruz. Balçık, tezek, silik.
Arkadaşlar bu gördüğünüz iplerden bir tanesi dolu. Dolu altında duruyorsun böyle. Doluyu çektiğin anda başından aşağı dökülür. Eğer ki boş çekersen geriye çıkıyorsun. İlk oyunumuz bu. Kimle başlıyoruz?
Ben, ben çekmeyeceğim.
Çek lan.
Ben, siz çekin, ben buradayım.
Hayır ya sırayla.
Hayır, sen kendi ipini kendin çekiyorsun.
Hayır, kendin çekeceksin.
Ve böyle duruyorsun kanka.
Ha.
Sen tamamen olayın farkında değilsin kanka.
Heh, böyle.
Sen neredesin?
Ben.
Şimdi bir ip çek. Altından kaçamazsın. Kaçtığın anda tezeğin içine sokarım. Kafası üstü, ayakların havada olur.
Çektiğin hepsi kovayı sen çevirdin değil mi?
Kafanı önüne göre çevir Emre.
Evet, evet, evet.
Kafanı önüne çevir.
Çek bir tane. Do boş.
Aha.
Eğer ilk başta doluyu çekersen var ya ne gülerim. Boş.
Oo, sert geldi biraz. Yavaş yavaş çek Murat abi altına.
Bilmiyorsunuz ha.
Aha boş.
Aa!
Ha, oğlum zaten geliyor.
Gelmiyor.
İnşallah bu değildir. Boş değil.
Yok.
Aa!
Ay kafama kafama pislik geldi lan.
Emre sende. Çek.
Droppa.
Emre ya.
Öyle yapma ya kardeş, yavaş yavaş.
Ya yağmur yağdı ya, pislik yağdı, mal mısın?
Emre üstümüze geliyor, anlamıyorum ben ha.
Bir tane kaldı baba.
Yes! Ben bittim.
Uğraşma. Yüzde otuz, yüzde otuz kaldı, üç ip.
Tamam.
Aldın dur, aldın.
Hangisi?
Şunu aldın, çek. Elledin, altına gir, dolu oy. Boş.
Ya! Boş.
Aa o dolu dolu oy dolu.
Hayır kanka, nasıl dolu?
Kur'an çarpsın doluyu çekmişsin.
Nasıl?
Doluyu çekmiş, bak gel şurayı göster, bağlı bak, doluyu çekmiş.
Dur şöyle yapak daha mantıklı, al.
Şu Mami'nin çektiği ip, gel Mami.
Oğlum ben bunun içine işedim ya.
Gerçek mi sen?
He ya.
Neyse gel yine bu.
Baba kendi kazdığın kuyuya düştün.
Hiçbir şeydi.
Geç altına geç.
Tamam işedin. Sana gelmeyeceğini ne biliyordun?
Vallahi.
Ya ben bir yüzde yani yirmi beş şansım var hesabı düşün.
E sana gel.
Altına gir, altına gir. Gel.
Oy nasıl kokuyor?
Ya burada olman lazım.
Hayır hayır.
Bak
Alt, tam altına girmen lazım.
Hızlı dök birden.
Aa, altına gir, altına, altına.
Gir altına gir, gir gir gir.
altına gir.
Çek. Abo.
Evet.
Bu çok kötü kokuyor.
Ay, aa, ağzıma girdi. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Boklu mami.
Çok kötü koktu etraf ha. Leş leş. Pislik. Abo.
Altına bok.
Suyun rengi değişti.
Lan havuzu kirletti. Şuradan giderken nasıl koktu biliyor musun koşarken? Koşarak havuza giderken böyle bir leş gibi koku sa saçarak gitti pislik ya. Deterjan vereyim mi?
Bana bir tane deterjan gibi bir şey. <coughs>
Oğlum havuzu niye kirlettin? Havuz da kokuyor şu an.
Deterjan gibi bir şey ver kafamı yanıyor.
Kardeş havuzun suyunu boşaltak, havuz pis oldu ya. Getir getir anca bu şey yapar.
O ne?
Sinek ilacı gel. Al.
Bedava yüzüyor.
Hayır sabun altta kullanma ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak bak Berkay bak.
Aa sabun gitti.
Bak bak pisliği görüyorsun değil mi?
Evet.
Lanet bir herif ya.
Aa bu suyun esansı eksik.
Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan oğlu hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam.
Saçlarını boya, işlek bir caddede gelsin.
Aa bu.
Ee, kuaföre geçiyoruz, bayan kuaförüne. Pembe.
Yakıştı ama ya. Kimse müdahale etmesin, siz oturun şurada.
Ben ben elimi sürüyorum. Ben rahat edemem yoksa.
Ben de.
Kulak kılını da mora boyayalım. Kulağında da kıl var.
Biz boyuyoruz ama.
Tamam gidin kardeşim.
Buyurun efendim, ben onun çırağıyım.
Hayır. Çıkın bırakın.
Evet. Bu videoda seyirciler biz ne yapsak eğlenirsiniz mesela?
Burayı... Ananı <laughs>
Oğlum. Şey diyeceğim, bu ne ya?
Oo.
Güzel. O kadar beğenecek ki normal hayatında da böyle devam edeceksin artık.
Tarak vurma, tarak vurma.
Tarak vurmasın. Kaşını da mora boyayalım. Kaşını.
Aynen kaçta kaçta.
Evet evet.
Ya sen kimin tarafındasın ya?
Ben senin tarafından Murat abi.
E tamam karışma.
Kaşlar sarı olacak. Senin bu yaşta ne işin var? Çektin mi orayı?
<laughs>
Kaşa bak, kaşa çek.
Sefa bak.
Abi.
Gözüme geldi yani espri espri olmuyor yani.
Hayır, gözünü kapat.
Ya dur dur gözüme geldi dur.
Tamam gel.
Ya bir çıkın ya.
Sen de güzel yakıştı mor. Öyle dur.
Tamam.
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 Evet.
Bana sıkma kanka.
Kınalı kuzu güzel oldun ya.
Bir anda gelinler.
Bak hele. Kolonya dök, kolonya.
Ya mami, mami.
Göz kalırsa gider.
Ya bir şey sıkmayın lan yeter.
Ama o belli olmuyor. Yeşil yap bana.
Ol.
Yeşil yap kanka.
Ya dur dur.
Dur dur.
Mustafa saçımı boyadın, benim kendimi boyadın.
Ya ne yapıyorsun Murat abi?
Gözüme gitti gözüme.
Ya Murat abi.
Ya eşek.
Aa Murat yapmıyorum bana.
Durun ya. Yapmıyorum kardeş çıkın ya.
Böyle iyi.
Gözümün içine girdi ya.
Ya iyi iyi güzel oldu abi.
Böyle iyi Ne? Morven filminden çıkmış gibi.
Bu kulağa kaldı, bu kulağa.
Seni yapacağım bunu eve sen yanına getiriyorum.
Suratını yeşil yapak ağdayla.
Vay canına! Ne diyor bu?
Biraz da tezek koyacağız. Pis bir karışım olacak. Arkadaşlar Murat abiyi alıyoruz. Kadın kıyafetini giydiriyoruz. Kadın kıyafetini giydirdikten sonra öyle bir yere bırakıyoruz ki. E, bıraktığımız yer küçükler giremez. sekiz harfli. Baş harfi G, son harfi I. Benim kitlemin hepsi kurt gibi. Büyük ihtimal bunu bilirler, yoruma yazın. Öyle bir yere bırakıyoruz. Arkadaşlar dün beni yanık yağa buladıkları için dün finali yapamadık. Final Murat abiyleydi. Şimdi finali yapmak için gelen giden duruyor. Biz pezevengi zannediyor abi herhalde.
Ya kardeş.
Biz pezevengi değiliz, bu orospu. Şimdi arkadaşlar Murat abinin final sahnesini Adana'da bu caddeyi bilenler yoruma yazsın.
Dur dur dur.
Getirdik. Çocuklara kötü örnek. Şimdi Murat abi burada
Siktir gidin. Ben o kardeş oynamıyorum. Bak bir şey değil.
üç araba durdurana kadar burada durmak zorunda.
Gel vatandaş gel.
Çağla dur.
Bu fiyata bir yerde bulamazsınız.
Baba hoş geldin. Hoş bulduk.
Gel gel.
Baba hiç o tarafa gitme. on liraya al. Sabaha kadar bağım gün. Önüne...
Beş lira olsun ya.
He?
Beş lira
Beş
Hayırlı olsun baba.
olsun.
Ne verdin iyi bildin. Bin abi. Bindir bindir. Bin abi. Ey kafanı iyi abi.
Dur oğlum durun. Bir git.
Abi hemen geri buraya getirirsen çok iyi olur.
Abi kusura bakmayın, poşet falan geçirirsiniz kafasına, yüzünü önemsemeyin.
He.
Bunlar daha fazla veriyor, bunlar daha fazla veriyor.
Götür gel bir tur at gel.
Ben yüz lira veriyorum abi.
Abi yüz lira. Abi yüz lira veriyor, gel abi. Ama git.
Sıraya dizek, sıraya dizek.
Baba. Kardeşim incitmezseniz çok mutlu olurum.
Gel abi.
Yani adamın yaşı yetmiş zaten. Kalp var, pil var.
Şöyle sıra olur, sıra.
Önce kremini sürelim abi, ondan sonra alırım.
Sıra. Sıra var. Geç. Gel vatandaş.
Ben de şurada olayım.
Ben müşterileri sıraya dizdim, gelsin.
Yüzü görme.
Aa, gitti lan onlar.
Kaçırdı.
O hiç affetmez.
Dayı bunun muamele kötü. Muamele kötü.
Gel.
Beş kuruş vermeyin ha.
Bir öpücük ver ya. Bak hele on yıl yaşlandırmışsın ha. Abi bu kadar da hor kullanılmaz ki ömründen ömür almışsınız ya.
Ya bir sus oğlum ya. Ben o kadar şerefsiz miyim lan?
Abi.
Ben paraya tenezzül adam mıyım?
Yok yok. Abi ne yapmışsın?
Para mı? Bu ne?
Abi grev kartı geçiyor mu?
Benim değil oğlum. Al oğlum nereden geldin?
Bak elinde parayla gel.
El. Abi elinize kolunuza sağlık. Gel abi yüz lira veriyorlar.
Değil mi abi? Lan Allah'ın seversen.
Gel abi. Murat abi dinlenme yok. Zamanımız yok. Şuna da ver bir.
Aşık oldum ne
Aa arkada sıra olmuş. Başka arabalar da var lan.
Abi bin abi. Tamam abi bin abi bin.
Gel vatandaş gel, yirmi lira.
Abi hor kullanmayın abi makineyi. Hadi sağ ol abi.
Abi selamünaleyküm.
Ama yok sen on sekiz yaşının altısın. Yok sen olmaz. on sekiz yaşından küçük mü olur mu?
Olmaz olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz sen yok.
Hayır sen git de büyüyünce gel.
Daha sen küçüksün. Sen onu anlat.
Motordaki.
Abi Murat abi gitti.
O herhalde onlar gruba girdi.
Bu ne ya? Beş liraya şey mi kaldı?
<laughs> Sus orospu.
Koş koş koş. Abi dur beraber gel. Koş lan. Koş. Abi beraber gel.
Bir millet sıkıyor lan.
Beyler sakin.
Telefonunu suya atacağız. Bak kolay bir görev verdim.
Kim atacak?
Ya sen de atabilirsin ben de fark etmez.
O zaman ne yapıyoruz?
Telefonum nasıl olsa su geçirmiyor.
Kendi atacak. Ver kendine, ver kendine.
Ama buraya atma.
Ver.
Buraya at.
Al.
Atma. Oğlum sen niye buraya atıyorsun?
Ya sikerim abi yapacağın işi ya.
Şuraya atacaktık. Küçücük yer, şimdi bulur bunu.
Ben şimdi oradan bulur diye uyuyacağım.
Bak buluyor amına, her taraf çamur.
Hayır. Ama gerçi burada rengi şey ya. Burada hiç bulamaz. Oraya atacaktık biz.
Oğlum nasıl bulacak ki?
Ben derin yere atayım dedim.
Lan ne yapıyorsun?
Sefa ne yapıyor?
Ya ne yapıyorsun Sefa ya?
Arıyorum.
Vallahi ayıp ha. Hayır başka yol yok burada. Lan yok buradan geçme.
Gel gel.
Yo yo yo.
Hep traktör gidiyor.
Hadi Allah'ını seversen gitme.
Traktör gidiyor, traktör. Oğlum adama ne bağırıyorsun? Adam tarlasına gidiyor, geri zekalı. Dayı sen buradan nereye gidiyordun?
Tarlaya gidiyordum.
Geri niye geldin?
Siz el ettiniz diye geldim.
E tamam da sen, biz telefon attıydık dayı buraya, onu depeledin.
Vallahi ne bileyim kardeş, ben buradan suyun içinden geçtim gittim. Siz el ettiniz geri geldim. Ben de acaba bir şey mi isteyecek dedim.
Keşke geri gelmeseydin. Belki giderken depelemedin de dönüşte muhtemelen telefonu depelemiş olabilirsin.
Vallahi bilmiyorum kardeş.
Çalıyor çalıyor. Çalıyor ha. He.
Vallahi ama.
He. Buraya bir yere attı ya.
Pantolonumu ıslattın.
Nereye attın amına koy?
Aha buldu amına.
Buldu vallahi.
Ver.
Bakayım.
Beyaz ekran.
Abo kameraların içine su girmiş. Vallahi.
Dayı belki sen geçmeseydin sağlam da.
Bak ekran beyaza düşmüş, yemin ederim.
Dur.
A ara bakayım bir daha.
Benim üstüme niye siliyor?
Adamın telefonu gitmiş sen tişörtten şey yapıyorsun.
Dur dur. Oğlum acaba kılıftan mı oldu bu ya?
Pro mu bu?
Aha.
Niye senin görevinde?
Sen şunu versene.
Durduraydı traktörü.
Adamın telefonunu ne hale sokmuş ya.
Yaptın ayıp ama.
Al.
Ben ilgilenmez.
Ekranı yok ha.
Görev kimin göreviydi? Onu sen attın suya.
Emre'nin.
Adam da traktörle geçti. İkiniz ödeyeceksiniz.
Kim?
Vallahi bende bir şey yok kardeş ya.
Bende de yok.
Neyse jandarmaya gidelim kardeş.
Tamam.
Hadi çek hadi.
Jandarmanın alayları kavuştu kavuştu le kavuştu.
Telefonu üflüyor, telefonu üflüyor.
Benim yarim jandarmada çavuştu benim yarim jandarmada. Kuş lastiğiyle gözü kapalı bir yere sıksın ama nereye sıktığını görmesin yazmış.
Ya.
Vallahi efsane.
Daha bundan
Siz benim başımı belaya sokarsınız. Gidip birine sıktırırsanız gözüm kapalı katil olurum.
Ya.
Yok.
Şimdi arkadaşlar arabamıza biniyoruz, çıkıyoruz, gidiyoruz. Hem babamın yolculuktayken midesi iyice kötü olsun, hem de Sefa'yı başka yere götüreceğiz.
Benim benim
İstediğimiz yere sıktırabiliriz.
Ya bak bak.
ben gözüm bağlı mı gideceğim?
He.
Şimdi var ya karga tam ağacın başına kondu. Bak kellesini.
Bekle, yanlış yere biraz bekle.
Dur.
İyi çekmen lazım.
Nereye sıktırıyorum bana lan?
Şu, söyleyeceğim ya, kötü bir yerde.
Ya kötü yerde.
Kimse var mı orada? Kimse var mı?
Şimdi kayığın üstüne kuş geldi.
Bak Mami bir şey olursa ben karışmam ha.
Tamam.
Ya kayığın üstüne geldi kuş bak gel.
Sık.
Aha.
İyi patlattı ha vallahi.
Orospu. Lan burada ne geziyor biz ne? Ayıp ya.
Mami bak.
Kardeş çift cam ya, çift cam. Onu o lastik nasıl kırdı lan kuş lastiği bunu?
Patlatmış, patlatmış.
Lan bu cam kalın cam kalın. Nasıl kırdı
Kardeş.
Lan çok ne lan?
oğlum bu küçücük şey bunu? Kardeş sen beni dolandırdın dolandırdın buraya mı getirdin? Ayıp ya.
Benim suçum da babam yaptırdı, bağlama.
Ne var oğlum?
Alem sen de ayıp ya. Vallahi sana güvenmeyeceğim.
Şimdi gidelim senin evindeki değerli bir eşyayı parçalayalım buradaki.
Ben mi, sen mi parçalayacaksın?
Ben de yap.
Sen de parçalayabilirsin, bakalım.
Ben de yap. Ben, ben de yapayım, ben de yapayım.
Şimdi görevi düzgün ver. Bak demin bana tokat attı, bana bak bana.
Ne oğlum elimi bırak.
Geçelim evine, evden değerli bir eşya bulalım. Gel Emre.
Klimayı yapma kanka.
Evindeki eşyayı kim kıracak ama söyle ona göre.
Tamam, tamam. Bir dakika bakacağım. Ben düşünüyorum şu an hangisini kırayım diye.
Televizyonu kırmayın lan.
Tamam, kırmayacağım, bırak.
Televizyonu kırmayın kardeş.
Tamam bırak.
Oğlum bu nasıl bir video oldu lan?
Tamam bırak, elimdekini bırak.
Klimayı kapat.
Elime dokunamazsın bak.
Sen mi kıracaksın? Bir dakika benim görev...
Yok sen, sen kıracaksın.
Tamam kırıldı. Kırıldı, elimdeki eşya kırıldı, dur.
Kırıldı, gitti git. Yok, yok.
Dur. Bu kırıldı.
Yok sayılmaz.
Oldu görev tamam kırıldı. Sopam kırıldı.
Sayılmaz. Yok, al bu dolabı. Bak en basitini çıkar.
Tutayım ben onu.
Tut, tut. He, böyle. Ben alacağım. Sen ne istiyorsun şimdi?
Ne yiyorsun?
Aa, o saat fazla geldi sanki.
Amerika'dan gelen
Tava yapacağız şimdi birazdan izle. Aha!
Kumbara da çürük kumbara.
Para doluymuş kumbara.
Tamam, sıkıntı yok.
Hayır hayır hayır.
Sıkıntı yok. Hayır, hayır. Bana bak bana. Yapma yapma lan da. Bakayım ana ceza çıktı herhalde. Ne yazıyor abi? Oha. Işıklarda peruk tak, fistan giy, cam sil.
Sikmeseler bari.
En sevmediğim şey bana çıktı ya. Değişemiyoruz mu kimseyle?
Hayır.
Nereden geliyor?
Videodan geliyor.
Kadın kimdi?
Aha geliyor kadın.
Murat'ın yanında.
Aha geliyor. Tanıyacak mısın? Bak bana.
Allah kaçırmış, birini mi kaçırmış?
Ne bilir ya.
Bir de koluna girmiş.
İnsanların bakışa bak. Murat'a bak. <laughs> Bir de gözlük takmış.
Lan utanmaz, bir de gözlük takıyor.
Saça bak. Saça bak, saça bak. Kaşa bak.
Lan ben yengeye söylemez miyim lan?
Biraz daha bekle.
Kim? Kadın kim?
ya Ceza, ceza yedik ceza.
Ne cezası?
Bu gözlük ben niye takıyorum?
Ooo.
Gitme.
Bizi ne hale
Ne kadar kazandın? Ne kadar kazandın? Gelen giden müşterilerin çocuklarının rüyasına gireceğim. Aklı gidiyor, deli zannediyorlar beni.
Kapıda hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hadi hadi kapıya, hadi kapıda. Kapı görevlendirmesi size ait.
Nerede karşılıyoruz müşterileri? Pardon, sesimi yapamadım. Nerede karşılıyoruz? Şunun tipe bak. Şunun tipe bak. Ustam çocuk çocuk korkuyor bak. Buraya böyle insanları alma.
Gözlük takıyor,
Milletin rüyasına gireceğiz bak. Alma böyle insanlar buraya. Kov bizi. Bunlar beni kadın kılığına sokacağına deli kılığına soktular ya.
Onlar
ya bunlar var ya.
Ay ne güzel, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Biz de iyiyiz vallahi.
Hoş geldiniz.
Severek izliyoruz yani.
Hoş geldiniz. Müşteri kaybedersiniz. Burada böyle
Vallahi doğru söylüyor. Ben bunları buraya kabul etmiyorum.
Ne yapacağız?
Gönder.
Abi şu kılığa bak Allah için.
Gönder.
İşte.
Gönder bizi.
Abi adamın bakışa bak adamın. Adamın bakışa bak. Kadınların bakışa bak gel, kadın utanıyor bakarken.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben sizi buraya kabul edemem. Ben sizi kabul edemem.
Allah razı olsun. Beni kovar mısın buradan?
Kovuyorum.
Bir de buradan önce otobana çıkıyor.
Aslında senin gibilerine kızmıyorum biliyor musun arkadaşlar? Ben bu tür insanlara kızmıyorum. Bunları bu yola düşürene kızıyorum.
Beni bu yoldan çıkartır mısın?
Seni şimdi ben pezevenklerin elinden kurtaracağım.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Tamam, seni bu yoldan çıkaracağım. Bu adamı.
Bu arada güzelliğim göz kamaştırıyor.
Yüzde yüz Zafer bakkala gidiyorsun.
Tamam.
yüzde doksan sekiz olmaz mı?
Ne kadar içecek var cam şişe dükkanın içinde kırıyorsun.
Oğlum o olmaz Sefa.
Niye?
Adam ekmek teknesi kardeş.
Kardeş Zafer abiyle samimiyetimiz var. Hı. Önce döver sonra sever. Biz de parasını öderik. İtiraz etme lan köpek.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Rafta ne kadar şişe varsa yere indiriyorsun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selam gençler, hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
Sağ olun, hep siz ne yapıyorsunuz? Hayırdır kamerayla falan geçtik, hayırdır ya?
Ne yapıyorsun ya?
Video çekiyoruz ya.
Video çekiyor abi.
Öyle mi?
Seni ünlü yapacağız.
Geçen e, şurada video çektik ya, şimdi de bugün şey yapıyor. Alışveriş videosu çekiyor.
İyi, buyurun, hoş geldiniz gençler.
Ne var? Soğuk içecek mami.
Buyurun.
Oğlum ne yaptın buraya? Abi süpürge falan var mı?
He ya.
Bir şey olmaz, sıkıntı olmaz, canınız sağ olsun.
Süpürge var mı buralarda?
Hayır meyve suyu.
O önemli değil, ben hallederim.
Süpürge varsa ben alayım abi ya.
Yok yok, ayıp ederim. Canınız sağ olsun.
Sefa bak al buz gibi iç.
Lan ne yapıyorsun?
Lan ne?
Oğlum niye tutmuyor?
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi vallahi.
Oğlum ben
Oğlum.
Ne içtiniz lan oğlum?
düşürmedim, sen düşürdün. Lan atma atma.
Eliniz...
Alem lan al iç.
Ben
Allah Allah.
Al.
Lan düşür. Oğlum ne yaptın lan?
Lan oğlum soda verdim salak iç soda içsene.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum bırak.
Eliniz tutmuyor mu sizin lan? Ne alışverişi lan?
Alışveriş. Heh.
Dükkanı dağıtmaya mı geldiniz siz? Hayırdır?
Yok abi vallahi almadı ki.
Tamam bir oldu iki oldu, ayıp ya.
Ben aldım.
Tamam aldım.
Bu bana verirken düşürüyor abi.
Allah Allah.
Emre.
A arıza mısınız?
Aa!
Al iç.
Oğlum atma lan.
Atmıyorum. Nereye atıyorum?
Ben ben içmiyorum, ben içmiyorum.
Ah. Emre.
Allah razı olsun.
Lan kardeş.
Ya nasıl ya?
Oraya atma.
Lan çıkın lan sen.
Gerizekalı.
Çıkın lan dışarı çık. Gel lan bir daha gelme buraya.
Araba orada kaldı. Araba. Abi arabaya bak abi, şaka yaptık ya, kamera şakası olduğunu söylüyor.